Vay canına. Babam ne kadar yakışıklı bir damat oldu, değil mi?
Evet, hatta şu senin Pankaj abin ve kardeşin Pratik bile düğünlerinde bu kadar yakışıklı olmamışlardı, değil mi?
Ve bu arada gelinimizin doğal güzelliğini unutmayalım lütfen.
Her kadın biraz makyajla güzelleşebilir ama doğal güzellik gibisi yok.
Çok doğru dedin kardeşim.
Hey!
Tamam hadi gel gel.
Hazır mısınız? Gülümseyin.
Gülümseyin.
Gülüm. Baba şuna bak. Baksana fotoğrafına. Baba çok yakışıklı görünüyorsun.
Tamam, peki peki. Yeterince güldük, eğlendik. Şimdi konuşmamız gereken bir şey var.
Evet.
Baba, anne, tören başlamadan önce söyleyin. Şimdi biz çocuklarınızdan ne hediye istiyorsunuz?
Bu öyle bir hediye olmalı ki sizi çok mutlu etmeli.
Babacığım söyle lütfen. Ne de olsa size hediye vereceğiz.
Bütün ailem benim yanımda. Oğullarım, gelinlerim, torunlarım. Bütün dünyanın en zengin insanı benim. Evet ama bir de anneannenize sorun. Çünkü kadınlar hediyeleri daha çok sever.
Baba haklısın. Sonuçta zenginlerin pahalı hediyeler alarak nasıl zenginleştiklerini görüyoruz. Değil mi?
Evet, tabii. Radha anne, hadi bize ne hediye istediğini söyle ve lütfen sen de babam gibi öyle politik cevap verme, tamam mı?
Evet, lütfen bize ne hediye istediğini söyle ama bu seni çok mutlu edecek bir hediye olsun.
Keşke Akaş da burada olsaydı. Kardeşlerinin yanında, ailesinin yanında olsa. Bence Gayatri de aynı şeyi isterdi.
O da her zaman Akaş'ın ailesinin bir parçası olmasını umuyordu. Ama bu temennisi maalesef gerçekleşti. Eğer ben bir şekilde onun bu dileğini yerine getirebilseydim, ömrümün sonuna kadar mutlu olurdum.
Keşke. Keşke bu dileğini yerine getirebilseydik Radha anne. Keşke Akaş değişseydi. Keşke hatalarının farkına varabilseydi. Keşke gözlerindeki bağdan kurtulabilseydi ve tekrar... Keşke bizimle birlikte olabilseydi. O zaman Radha anne ile birlikte Gayatri anne de çok mutlu olurdu.
Evet. Şehirdeki herkese haber ver. Yaş ve Arti babalarını ve annelerini bugün yeniden evlendiriyorlar. Ve elini çabuk tut. Anladın mı?
Şimdi gelini çağırabilirsiniz.
Acaba neden hala kimse gelmedi?
Durun. Eğer babamın düğününü engellemeye geldiyseniz hemen geri dönün.
Siz ne diyorsunuz? Biz buraya sizden özür dilemeye geldik.
Özür dilemeye mi?
Evet doğru.
Geçen günkü buluşmada size ve ailenize yaptığımız her şey için gerçekten çok üzgünüz. Ama şunu da söylemem gerekiyor ki Yaş'ın cesareti ve onun babasına olan bağlılığı bizim de düşüncemizi değiştirmemizi sağladı. O yüzden bugün buraya geldik. Ve bizimle birlikte hayat arkadaşlarını kaybeden birkaç kişi daha var. Biz onların da bugün bu salonda yepyeni bir hayata başlamalarını istiyoruz. Bugün onların da bu büyük mutluluğu tatmalarını istiyoruz. Onlar gibi biz de arkadaşlarımızı evlendirmek istiyoruz ve sizin gibi hayırlı bir iş yapmak istiyoruz. Bizi en çok mutlu edecek şey ise sizin bu hayırlı işi kendi ellerinizle yapmanız olacak.
Bu çok güzel bir şey. Eğer birinin hayatında yeni bir başlangıç yapmasına yardım edebilirsek, bu bizi de çok mutlu eder.
Buyurun içeri gelin. İçeride her şey hazır zaten, gelin.
Buyurun lütfen, lütfen.
Buyurun, buyurun, buyurun geçin. Buyurun lütfen, buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.